Borsa diyelim bir de. Borsada çünkü şöyle bir düşünüyorum. Faiz indirimi haberini aldı, sevindi. Asgari ücret %30 oldu, buna sevindi. Yani 22 bin lirayla nasıl insanlar geçinecek diye bakmadı, sevindi. Sonra faiz indi, biraz merkez şahin durdu. Onunla böyle bir gitti geldi, ne oluyor dedi. Sonra 10 bin üzerine attı. En son baktığımda işte 30 Aralık, saat şu an 13 suları. En son baktığımda 10 binin yine üzeriydi. Borsa bu yıl kazandırır mı? Yine hisse hareketleri mi? Tam 00 10.025'te. Dolarda 35.27'de tabii ki burada gördüğüm fiyatı. Gramda da 2954 tabii ki bu ekranda gördüğüm fiyatı. Uzun lafın kısası, borsaya yatırım yılı olur mu? O hani KKM'den çıkan mevzular da var. Yine aynı hisseler, ne bileyim işte bankalardır, ulaştırmadır. Öyle mi bakmak lazım? Yoksa endeks mühendisliği mi sürecek 2025'te de? Sizin tahmininizle.
Ben borsayı yakından takip eden bir gazeteciyim, ekonomi gazetecisiyim ve yıllarca borsa yayıncılığı yaptım. Borsada kimin ne yaptığını az çok biliyorum. Yani hangi spekülatör nerede, hangi fon ne alıyor, bunu takip eden bir gazeteciyim, ekonomi gazetecisiyim. Bir kere ki şunu söyleyeyim, borsada para yok. Para yok ya, yok, yok, yok. Yani para olmayan bir şey gitmez. Ha peki gitmemişse 10 bine nasıl geldik? Bakın 10 bine gelmedik biz. 10 bine biz endeks mühendisliğiyle geldik. Bugün lütfen çevrenizdeki bütün borsacılara bakın. Ben para kazandım diyen insan sayısı parmak sayısı kadar azdır. Türkiye borsasında insanların büyük bir bölümü zarar etti. Halka arzlarla zarar etti, diğer endeks kağıtlarıyla. Bakıyorsunuz bist100 yani endeksin genel ağırlığı %29 artmış, %30. %30 ne demek Melda? Benim enflasyon karşısında paramın erimesi anlamında, yani enflasyonun geçmiş dönemde son bir yıllık ortalamasına baktığınız zaman %50'nin üzerinde. Ben o zaman zarar ettim borsaya genel olarak endeksi satın alarak. Peki bir taraftan da bakıyorsunuz %300, 500 yükselen hisse senedi var. Ama %500 yükselen hisse senedinin yanı sıra %80 kaybettiren hisse senetleri de var. Bakın ben Paramedya'da bunu zaman zaman haber yapıyorum. Adamın 100 lirası bir hisse senedinde 10 liraya düşüyor. Düşünebiliyor musunuz 10 liraya düşmesini? Sadece bir hissede değil bu. Onlarca hissede var Melda. Hiçbir şey yapmayın. O hissede %30 kazanın, yine zarar ediyorsunuz enflasyon karşısında. Ve bu borsada kim parayı kazandı? Bankacılık sektörü hissesine yatıranlar kazandı.
Ama her bankada da kazanmadı. Bir bankaya bakıyorsunuz %30, %40 ama bir bankaya bakıyorsunuz %50, 60, 70 kazandıran var. Yani peki bu da şunu göstermiyor mu?
%30.
Enflasyon muhasebesi nedeniyle suni bir kar gösteren bankaların özellikle yüksek enflasyon dönemi, yüksek faiz döneminde kar etmeyen bir bankacılık sektörünün %70 hissesinin yükselmesi sağlıklı mı? Hayır, sağlıklı değil. İşte endeks mühendisliğiyle yaptılar bunu. Bu nedenle yabancı gelmiyor. Yani senin hisseni ucuz bulmuyor. Bugün İş Bankası, bugün Garanti Bankası, bugün Akbanka neden gelmiyor yabancı? İki nedenden. Bir, Türkiye'ye şu an güvenmiyor. İkincisi de senin hisselerin, bakın bankacılık hisseleri %70 prim. %70 prim yapmış, enflasyonun üzerinde, dolar artışının üzerinde bir hisseye neden gelsin adam? Ben almam. Niye almam? Tamam, belki de gidecek ama %70 primli ya. Onun yanı sıra hiç artmamış devasa sanayi şirketleri var. Doğru değil mi Melda? Canavar gibi şirketler var.
Faiz rağmen sanayiye kimse gelmiyor ama hala.
Nasıl?
Yani faiz inecek olmasına rağmen hani sanayici biraz nefes alır, işte yatırıma gider falan diye kimse düşünüp de sanayi hisselerini dile bile
Melda, Melda, Melda bakın Türkiye'nin jeopolitik riskleri var. Bunu insanlar hesaba kitaba katmıyor.
getiriyor.
Yani Türkiye'ye yabancı gelmiyor. Önce yabancının gelmesi lazım. Bak Mehmet Şimşek göreve başladı. Ne dedi? Körfez'den 70 milyar dolar gelecek. Geldi mi? Gelmedi. 2-2,5 milyar dolar bir para geldi. Saçma sapan bir para, o da geri gitti. Ondan sonra Londra'dan gelecek dedi, gelmedi. Amerika'dan gelecek dedi, gelmedi. Mehmet Şimşek artık yurt dışına bile gitmiyor farkındaysan. Adam 52 bin kilometre dolaştı. Fon yöneticilerine, büyük portföy sahiplerine derdini anlattı. Gelin dedi. Ya şu anda biz dünyanın Arjantin'den sonra en yüksek faizini veriyoruz ya. Gele gele buraya carry trade'e 50-60 milyar dolar para geldi. Bakın tahvile gelmedi. 50-60 milyar dolar para geldi carry trade'e. O 50-60 milyar doların da en az 30-40 milyarı Türklerin parası. Türk şirketlerinin parası. Yurt dışına çıkarttıkları parayı carry trade olarak getiriyorlar. Bu başka bir şey değil. Türkiye'ye yabancılar gelmiyor. Bak son bir ay içerisinde 13 tane yabancı raporu var. Merkez faiz indirecek, TL al. Yani tahvil al. Ya şimdi bakıyorsun asgari ücret açıklandı. Borsa coştu. Tahvile bakıyorsun. Evet. 2 yıllık yani gösterge faiz olan tahvilde %3'lük bir düşüş oldu. 5 yıllıkta daha az oldu. 10 yıllıkta hiçbir şey olmadı. Yani bugün bakıyorsunuz Merkez Bankası faiz indirdi, evet. Tahvillere bakıyorsun hiçbir şey yok. Para girişi yok. Peki bu yabancı aptal mı gelmiyor bu ülkeye? Ya arkadaşlar Allah aşkına rasyonel düşünün ya. Bu ülkenin faiz indireceğini davul zurnayla herkes biliyordu.
Biz bunu biliyoruz da elin Londra'sında trilyon doları yöneten adam aptal mı ya? Görmüyor mu? Getirip bu tahvile niye para yatırmıyor? Niye para kazanmıyor? Bakın bugün %45 ile 2 yıllık gösterge faizi olan tahvili alan adam bu Merkez Bankası 30'a getirdiği zaman parasını katlayacak. Tahvilde biliyorsunuz katlayarak gider. Niye getirmiyor ya? Bu adam geri zekalı mı? Demek ki bir bildiği var. Bir bildiği var arkadaşlar. Ya bu iktidara güvenmiyor, ya jeopolitik riski görüyor, ya da bildiği bir şey var. O halde ben bu borsaya niye para yatırayım ya? Gelmiyor, yabancının gelmediği yere ben niye yatırayım? Ha oynarım. İşte al sat yaparım, bilmem ne yaparım, bugün çarpılırım, yarın alırım. Budur işte. Endeks mühendisliğiyle endeksi bakın şimdi 10.000 puanın üzerinde kapatmaya çalışıyorum. Borsanın sağlıklı yükselebilmesi için arkadaşlar önce tahvile bakın lütfen. Yani o endeksi takip eden arkadaşlara tavsiyem. 3 tane tahvil, 2 yıllık yani gösterge, 5 yıllık, 10 yıllık tahvili de takip edin. Bakın o eksiye geçiyorsa eğer her gün o düşüyorsa para girişi var demektir. İşte o zaman gidin hisselere yapışın. Neden? Çünkü tahvile adam para sokuyor. Türkiye'ye para sokuyor. Siz o paranın bir süre sonra borsaya döneceğini göreceksiniz. Borsanın patlayacağını göreceksiniz 2000'li yıllardaki gibi. Ama şu an tahvilimize para girmiyor. Benim yatırımcılara tavsiyem, lütfen para kazanmak istiyorlar, tahvili takip edin. Çünkü para girişini biz orada göreceğiz. Peki borsaya bankacılık nasıl oldu? Ben söyleyeyim size, bireysel emeklilik sürekli hisse senedi oranını arttırdılar. Bireysel emeklilikler şuraya kadar hisse senedi dolu. Yani bu endeksi yükseltmezlerse, belirli bir yerde tutmazlarsa bireysel emeklilik sistemi göçecek. Herkes çıkacak ya, zarar ediyor yani. Şu anda sanal bir kar var orada. Nedir? Adam almış banka hissesini gırtlağa kadar doldurmuş. %70 artmış. Aa, sen bakıyorsun bireysel emekliliğine ne güzel. Ama bu da sürdürülebilir değil. Bunu yabancıyı ya da buraya büyük bir parayı, bir kere Türkiye'de para evet var, mevduatta var. Para piyasaları fonu 37 milyar dolar. Bakın 37 milyar dolar şu anda para piyasaları fonunda. Bu paranın çözülmesi gerekiyor. Bu para halen daha çözülmüyor. Halen daha enflasyon üstünde. Ha diyeceksin ki yarın enflasyonun altına düşerse, ya bu biraz abartılı olacak ama yani hayal bir şey ya. Hele o gün mü gelsin? Hani eskilerin bir lafı var ya, hele bir o gün gelse. O gün gelsin ona göre bakar. Ama bugün borsaya para girmiyor arkadaşlar. Borsaya para girmediği için de ben bu borsada alırım hisse, işte satarım. O kadar. Ha bugün çarpılırım, yarın %3 alırım. Bu şekilde.
Al sat yaparım ama uzun vadeli olmaz mı diyorsunuz yani?
Tabii olmaz. Bakın temettü hisseleri, temettü hisseleri dediler. Hatırlıyor musun? İşte emeklilik böyle Enteresan adamlar işte portföy yapıyor. Bakın emeklilik için temettümle. Lan bu ülkede %50 enflasyon olduğu yerde sen temettüyle nasıl emekli olursun? Yani akıl var, mantık var. Bir de ne yaptı iktidar? Temettünün vergisini arttırdı. Stopajını arttırdı. Yani Türkiye gibi bir ülkede temettüyle geçinmek, temettü oynamak hayal, hayal. Ondan vazgeçin. O da olmayacak. Türkiye'de evet geçmiş dönemde, NAS döneminde ki hisseyi alıp bekleyen adamlar büyük para kazandı. Ama Türkiye bir daha o NAS dönemini göremeyecek. Bakın aynısını konutta da. Konut son 5 yılda %300 kadar. O bir hayaldi, o bir bambaşka bir dönemdi. Onun konut fiyatlarının bugün erişilebilir olmamasının, bugünkü yaşanan krizin, insanların ev sahibi olamamasının, insanların kiracılık ev bulamaması, gücünün yetmemesinin tek sorumlusu NAS'tır. NAS bizi mahvetti. Mahvetti. Yani şimdi yeniden NAS gelirse kurtuluruz. Yok, kurtulamayacaksın. Çünkü NAS için bir kaynağının olması lazım. O kaynağın olmadığı için bir de o gün gelmeyecek arkadaşlar. Gelmeyecek. Konut %200-300 artmayacak. Böyle bazı dangalaklar, internet siteleri, böyle YouTuber'lar manşet atıyor. Patlayacak. Çarpı 2 yapacak. Ya bugün adam Türkiye'de ben 5 tane inşaat şirketiyle görüşüyorum. Sürekli görüşüyorum. 5 tane baba baba 6 aydır aynı konutu satamadı. Projeyi bitiremedi. 6 aydır ya, 6 aydır. Türkiye'nin en büyük inşaat şirketlerinden bir tanesinin daha bu hafta milyarlık bir kampanyası vardı. Reklam kampanyası. Aynı ya, aynı, aynı, aynı. Yeni Levent, yeni Levent, yeni Levent, bilmem neresi, bilmem neresi. Bunları satamıyor arkadaşlar. Satamadığı için adam reklam veriyor. Bakın ben hiç her zaman anlatırım. Hiç unutmam. Bir tane yine marka, çok büyük bir markanın ilk lansmanına gittim. Ya inanılmaz kapış kapış ediliyordu. İnsanlar 6'da gidiyordu Melda. 6'da o lansmana gidiyordu ki konut alan ve inşaat o projeler ki lüks konutlardı. Bunlar havalimanı yolunda, işte Maslak tarafında. Melda bir haftada bitiyordu. Ya şimdi adam 6 aydır yazmış oraya son daire, son daire, son daire.
Evet.
6 aydır ya, aynı ya. Gittim ha baktım 3+1'e 14 milyon istiyor. Yine 14 milyon istiyor. Yine 14 milyon, 6 ayda 21 milyon oldu ya Melda. Ama onun dairesi halen aynı. Arkadaşlar akılcı olun, rasyonel olun.
Başka Melda? Çok kızdım, sinirlendim.
Yok yok.
Sen de gülüyorsun ya Allah Allah.
Hayır hayır, estağfurullah. Yani hele ki durumu görüyorum da dün mesela video çektim, ben anlatırken ben sıkıldım. En sonunda of dediniz değil mi? Yani bir iyi şey de söylemedin Melda, bir iyi şey de söylemediniz Melda Hanım dediniz değil mi diye ben anlatırken ben yoruldum. Hani 2025'e dair hakikaten insan şey oluyor, biraz da onun için de gülüyorum. Sizin bu enerjinizi de seviyorum, onun için de gülüyorum. Yoksa durumun ciddiyetinin son derece farkındayım ve geçen biri şey yazmış, bir hanımefendi izleyici, Melda Hanım siz daha çok asgari ücretliden üzülmüşsünüz diye.
Biliyorum.
Hakikaten öyle, çok içten hissediyorum. Empati bende çok son sürat çalışıyor. Şöyle bir durum var. Tek maaşla 2025 geçmez. Yani finansal özgürlük adına ne yapmalı? Şimdi baktım da Garanti BBVA açıkladığı için, bu bir haber olduğu için isim zikrediyorum. Çalışanlarına %22,5 zam yapacakmış 2025'te. 2024'te ne yapmıştı? %50. Prim de vardı, ara zammı da vardı. Yani böyle olunca asgari ücret herkese negatif ayar verdi. Bütün asgari ücrette çalışmayan kalifiyelerde çok kişiyi duyuyorum, kurumsalda çalışan arkadaşlarımız mahvolduk diyorlar. Şimdi çalışan ne yapmalı? Yatırımcı nezdinde ne yapmalı? Nereye tutunmalı ki ay dönsün, faturalar ödensin?
Melda, evet. Ben yayının başında ne dedim? Kötü bir yıl. Bu iktidar halkın fakirleşerek enflasyonu düşürme programına sahip. Yani sana ne kadar az verirlerse enflasyon o kadar düşecek. Beyaz yakalı, bugün beyaz yakalı ev alamıyor. İşte Garanti Bankası %22 yaptı.
Evet.
Diğer banka %23 yapıyor. Yani %30 yok Melda. Şimdi sen %30, %45 enflasyon olduğu bir ülkede %22 zam alırsan ne yapabilirsin? Yaşam standartını kısmak zorundasın. Yani haftada bir AVM'lerde, dikkatini tırnak içerisinde AVM'de, çünkü AVM'ye zenginler gitmiyor. Bakın hep diyorlar ya AVM'ler dolu. Ya AVM'ye zengin gitmez. AVM'ye giden mavi yakalıdır. İşte belirli bir kesimdir. Onun altı zaten AVM'ye sadece işte hamburger yemeye gider. Onun üstüne gidemez. Ama oradaki restoranlara giden mavi yakalı, beyaz yakalılar. İşte beyaz yakalılar onu da yapamayacak. Çünkü yaşam standartını daha da daha da daha da daha da kısacaklar. 2025 yılında ben genel olarak Türkiye'de alım gücünün düşeceğine inanıyorum. Bunu düşürmek istiyorlar. Bu nedenle ben bireysel olarak gelirimi nasıl arttırırım? Harcamayarak arttırırım. Kesinlikle ve kesinlikle konuşmamın başında da söylüyorum. Borçlanmayacaksınız. Arkadaşlar plastik kartı Mecbur kalmadığın sürece kullanmayacaksın. 1000 liraya kahvaltıya gitmeyecek. 1000 lira da değil ya, 1500 lira, 2000 lira kahvaltı. Ne demek ya 1500? Gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin ya, yok. Evinde oturup yiyeceksin. Mümkün olduğunca bütçeni yapacaksın ve tasarruf edeceksin. Devir tasarruf devri. Harcama devri değil. Daha önce ne diyorduk işte? Nasıl olsa ev alamıyorum. Nasıl olsa araba alamıyorum. Bari yaşayayım ya. Gideyim bir kahvaltı yapayım sahilde, Florya'da, Suadiye'de, Bağdat Caddesi'nde. Ama onu da yapamayacaksın artık. Elindekini en azı yaşam standartlarını biraz daha düşürerek, bak üstüne çıkartarak değil, yaşamayı sağlayacaksın. Borçsuz yaşamayı. Eğer borçsuz ay sonunu getirebiliyorsan senden daha iyisi yok. Bırak artık ikinci maaş alayım, yaşamımı daha da yükselteyim, yurt dışına tatile gideyim, Bodrum'a gideyim. Böyle bir şansın yok. Bu ekonomi politikası bunlara son verdi, son verecek. Garanti %22 yaptı. Garanti zaten bilançosuna göre yapıyor. Garantiyi burada suçlayamazsın ki.
Yok.
Garantinin elde ettiği kar var burada. Yani kalkıp da sana zarar ederek maaşını %100 yapamazdı. Burada garantiyi suçlayamazsın. Diğer bankaları suçlayamazsın. Onun için bu yıl zor bir yıl olacak. İnsanların, tekrar ediyorum, borçlanmayacak ve borçlanmadığı gibi ihtiyacı olan hiçbir şeyi satın almayacak. Aynı ayakkabıyı şey yapacak, kuaför, yine kuaförlere geliyorum, kızacaklar ama kuaföre gitmeyeceksiniz. Kendi saçınızı boyayacaksınız, kendiniz yapacaksınız. Mümkün olduğunca tasarruf edeceksiniz. Yani içinize kapanacaksınız. En az 6 ay bunu yapmayan insan bireysel iflasa gidecek Melda. Bu kadar. Yani çünkü bireysel iflas geliyor. Kredi kartları, kredili mevduat hesapları ve bireysel krediler, yani ihtiyaç kredileri artık döndürülebilir seviyede değil. Zaten bankalarda bunu kısmaya başladı Melda. Bak Merkez Bankası faiz indirdi değil mi? 250 baz puan. Kredi kart faizi niye düşmedi? Niye düşmedi?
Evet, aynen öyle.
İşte bak burada işte bunun için zor yıl Melda.
Evet, çok zor yıl. Bunun içinde ayak yorgan daha da çekmeli, daha da yukarı çekmeli. Bunu görüyoruz. Şöyle bir baktığımda TÜİK'in bir verisi vardı 2024'e dair. Yoksulluk diyor 2024'te %13,6'ya yükseldi. Bu 2024. 2025 daha mı fakirleşilecek? Ne yazık ki böyle gözüküyor ama bir mucize olsun diyoruz. Güzel haberler olsun diyoruz. Yine de içimiz kararmasın diyoruz. Ekonominin yelkeninin yine umutla dolduğunu da biliyoruz. Ama Remzi Özdemir gelince başka oluyor. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Melda Yücel.
Çok teşekkür ediyorum Melda. Büyük zevkti. Çok teşekkürler.
Şimdiden iyi yıllar. Sağlıkla, varlıkla, sevdiklerimizle olsun, sağlıkla olsun.
Sağ olun. En önemlisi sağlık.
Olmazsa olmaz.
En önemlisi sağlık.
Değil mi? Vallahi.
Ekonomi düzelir, para kazanırız ama sağlık olmalı.
Olmalı. Olsun.
Sağlıklı bir yıl diliyorum.
Değil mi? Hepimize bol kazançlı olsun. Bereketli bol kazançlar. Ayağınıza yüreğinize sağlık. İyi haberlere abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi de. Sağ olun.